Merhaba arkadaşlar, bugün elektronik sağlık kayıtlarını inceleyeceğiz. Ee, ben Afyon Kocatepe Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği öğrencisi Mehmet GÜNYELİ. Elektronik hasta kayıtları sistemi elektronik hizmetlerde önemli yeri olan bilginin miktarındaki ve çeşitliliğinde artış, kullanıcıların başka başa çıkamayacağı boyutlara ulaşmış. E, artan bilgi miktarının karşısında değişen kullanıcıların gereksinimlerini karşılayabilmek amacıyla da elektronik sağlık kayıt sistemleri oluşturulmuştur. Geliştirilmeye başlamıştır. Elektronik kütüphanelerde bütünleşen elektronik sağlık kayıt sistemleri hasta bilgilerinin yanı sıra sağlık çalışanlarının tanı ve tedavisi için gereksinim duydukları bilgileri de taşır. Hasta bilgilerini aynı sistem üzerinden erişebilen bilgi kaynakları ile karşılaştırıp değerlendirebilmek, sağlık çalışanlarının zaman kaybından kurtarma ve hastanın tedavisinde hızlı ve doğru şekilde karar almalarını sağlamaktadır. E S K'nın tanımı, elektronik sağlık kaydı kişilerin geçmişteki, halihazırdaki ve gelecekteki e, ruhsal veya fiziksel sağlığı veya hastalıkları ilgili elektronik sistemler kullanılarak elde edilen, saklanan, iletilen, erişilebilen, ilişkilendirilebilen, işlenen her türlü enformasyon olarak tanımlanır. Günümüzde ulaşabilecek ve bakımının devam edebilmesini sağlayabilmek için ilişkilendirilebilecek elektronik hasta kayıtları bütün sağlık enformasyon sistemlerinin çekirdeği haline gelmiştir. Ee, bunun kullanmasının genel sebebi doktorlar için bilgi kaynağıdır, güvenilirdir, gerçek zamanlıdır, hizmet verildiği noktadır, hasta merkezidir. E S K'nın her yer gerektiği yer ve zamanda kanıtlara dayalı olarak destek yardımı sağlar. Ee, klinik bakımla ilgili olmayan kullanımlar için veri toplanmasında yardımcı olur. Ee, gecikme veya boşluklarda da uyarabilir. E S K'nın olanakları bilgisayar ve internet hasta verilerinin verilerine erişim, gerçek zamanlı tıbbi kararlarda destek, hasta başında E S K bilgilerinin değiştirilebilmesi yani güncellenebilmesi, dijital aktarım, laboratuvar istek sonuçları, raporlar, hasta reçeteleri, ilaç etkileşimleri, ilaç maliyetlerini azaltmak, kodlamaya yardımı ile doğru dokümantasyon, doktor performans ölçümünü, sağlık bakım sonuçlarının değerlendirilmesi, sigorta kurulumundan, e, alınan faturaların elektronik olarak, elektronik olarak, e, aktarım ve takibi için bayağı olanak sağlar bize. Hasta mahremiyeti, hasta haklarının kapsamı bazı uluslararası belgelerce kanıtlanmıştır. Yani belgelenmiştir, bir, e, belirlenmiştir. Bunlardan ilki Dünya Tabipler Birliği'nin bin dokuz yüz seksen bir yılında kabul ettiği Lizbon Hasta Hakları Bildirgesidir. E, bu bildirgeye göre hastanın hekimi özgürce seçebilme, e, hiçbir baskı altında kalmadan karar verebilen hake-, e, hekim tarafından bakılabilme, kendisine önerilen tedaviyi kabul etme veya reddetme, kendisiyle ilgili tıbbi veya özel bilgilerin gizliliğine saygı duyulmasını beklemeye, onurlu bir şekilde ölmeye, ruhi ve ahlaki teselliyi kabul veya reddetme hakkı vardır. Bu bildirge esas olarak hekim tabip, hekim hasta e, ilişkisiyle ilgili hasta kararlarını tanımlamaktadır. E, son yıllarda hasta haklarının ayrıntılı olarak yeniden tanımlanması için çabalar yoğunlaşmış. yirmi sekiz otuz Mart bin dokuz yüz doksan dörtte Amsterdam'da yapılan ve Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bürosu'nca düzenlenen toplantıda Avrupa'da hasta haklarının geliştirilmesi bildirgesi hazırlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından, yani ülkemizce Sağlık Bakanlığı tarafından Hasta Hakları Yönetmeliği bir Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. E, bu yönetmelik ikin, bu yönetmeliğin ikinci bölüm yirmi birinci maddesi hasta mahremiyeti ile ilgili olmuştur. Hasta mahremiyetinin ya yirmi birinci madde şu şekildedir. Hastanın mahremiyetine saygı gösterilmesi esastır. Hasta mahremiyetinin korunması açıkça talep edilebilir. Her türlü, her türlü tıbbi müdahale hastanın mahremiyetine saygı gösterilmek suretiyle icra edilir. Mahremiyete saygı gösterilme, bunu istemek hakları şöyledir. Hastanın sağlık durumuyla ilgili, ilgili bütün de tıbbi değerlendirme gizli içi, gizlilik içerisinde yürütülmelidir. Tıbben sakınca olmadığı hallerde yanında bir yakınının bulunmasına izin verilebilmelidir. Tedavisiyle doğrudan ilgili olmayan kimselerin tıbbi müdahale sırasında yan, e, yakınında bulunmasına izin verilmemesi, verilmemesini, sağlık harcamalarının gizli tutulmasını, ölüm olayı kesinlikle mahremiyetin bozulmasına izin vermez. Hastalığın mahremiyetini gerekmedikçe hastanın şahsi ve ailevi hayatına müdahale edilmemesini edilmemesini istenir. Tüm elektronik sağlık sağlık kayıt sistemlerinin hasta hakları ve mahremiyetini dikkate alınan özellikleri donatılması önemlidir. Bir elektronik sağlık kaydının içerdiği başlıca bilgiler: laboratuvar sonuçları. Hastanın tüm e, laboratuvar test sonuçlarının raporlarını içerir. E S K ile hasta ve hastanenin bu belgeler ayrı ayrı dosya tutması gerekmez. Radyolojiden görüntüler. E S K sistemi radyolojiden gelen görüntülerin röntgen gibi tutar. Böylece sağlayıcı bu tür görüntülere ihtiyaç duyulduğunda E S K'dan direkt olarak alınabilir. Alerji ve uyarıları.
Farklı kişilerde farklı sağlık problemleri olabilir. E S, e, bu bilgiler de E S K'da saklanır. E S K sistemi bir kişinin eğimli olduğu her türlü alerji sorununu ve diğer şeyleri gösterir. Aşılama tarihleri. Aşılama tarihleri sistemde saklanır e, ve geri kalanı doktorlara ve ger-, e, gerçek tarihler yaklaştığında da hastalara verilir. Hasta ile ilgili ilaçlar. E S K doktor tarafından yazılan reçeteleri de e, bünyesinde bulundur. Hastanın tıbbi geçmişi. Bu sistem sadece mevcut durumla ilgili değil, aynı zamanda hastanın geçmişteki e, tıbbi geçmişiyle de ilgili bilgileri içerir. İlerleme notları, ilerleme notları e, reçete, reçeteli tedavi ve tedavinin hastanın nasıl durumun, durumunun nasıl gittiğini gösterir. Hastanın demografik özellikleri, E S K hastanın boy, kilo, kan grubu ve benzeri e, hakkındaki bilgileri de içerir. Bir elektronik hasta kayıt sisteminde bulunması gereken, yani elektronik hasta kayıt sisteminin taşıması gereken bazı özellikler var. Bunlar hasta ilgili, işte bunlar şöyle, hasta ile ilgili tüm bilgiler tek bir kayıt numarası ile ilişkilendirilmelidir. Sisteme girilen tüm hasta bilgilerinin kurumun her yerinden ulaşabilmelidir. Hastaların yakalan, e, hastaların yakalanmaları ve tüm sağlık bakım süreçleri kaydedilmelidir. Bir bakım planı geliştirilip izlenilebilmelidir. Tanısal süreçte bilgisayar yardımı sağlanabilmelidir. Sistem kullanılarak isteklerde bulunmalı ve istekler sonucu otomatik olarak e, olumlu yanıt alabilmelidir. Verilere kolayca erişim ve kullanma olanağı vermelidir. E, hasta kayıt sisteminde bazı fonksiyonları da desteklemelidir. Bu fonksiyonlar hasta, e, hasta randevuları, yani e, muayene, yatış, teknik ve benzeri şeylere. Yöntem, yönetim fonksiyonları, finansal yönetim, malzeme yönetimi, insan kaynakları yönetimi gibi. E, otomatik hastalık ve tıbbi girişim kodlamaları, tanısal e, tetkik isteklerinin yönetilmesi ve iletilmesi. E, elektronik sağlık kaydı e, tıbbi tedavinin daha önce verildiği yöntemlerin dönüştürülmesine yardımcı olmuştur. Bunlar bilgiler, e, bunlar bilgiler laboratuvarlar, uzmanlar, eczaneler, doktorlar, acil servisler ve iş yerleri, klinikleri gibi diğer hizmet, e, diğer hizmeti sağlayıcıları ve kuruluşları paylaşmak için oluşturulmuşlardır. Bu nedenle hasta sağlığı ile ilgili bütün bilgilerin saklandığı ana merkez olarak adlandırılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.